Merhaba. Önceki hafta Gıda Dedektifi sosyal medya hesaplarından bir gross markette rastladığımız ve küçük işletmelerde, fast food zincirlerinde ve gıda üretimi yapan her türlü restoranda kullanılabilen kızartma amaçlı bir margarinden bahsetmiştik. Yayınımızda margarin içeriğindeki bazı katkı maddelerine dikkat çekmiştik fakat bunlardan biriyle ilgili tespit ettiğimiz bir bilimsel araştırma toplumun neredeyse tamamını ilgilendirecek detaylar içerdiğinden bugün bu videoyu sizlerle paylaşma gereği hissediyoruz. Özellikle bu yılın başından bu yana neredeyse hayatımızı tamamen ele geçiren COVID-19 gündemi ve bu küresel salgının geçen süreçte gittikçe artan etkisi artık hayatlarımızı derinden etkiledi. Yaşam standartlarımızı değiştirdi ve özellikle bağışıklık sistemimizin önemini hepimize çok net gösterdi. Son haftalarda ise artık kış aylarına yaklaştığımız bu süreçte grip hastalığı ve grip aşısı gündeme geldi. COVID-19 sürecinde grip hastalığından korunmanın gerekliliği ve grip aşısının önemi birçok uzman tarafından defaten dile getirildi. Bu konuda en yetkili ağızdan açıklama ise dün geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada gribal enfeksiyonların koronavirüs sürecindeki önemini bir kez daha vurguladı. Koronavirüs bir de grip üzerinden yayılırsa salgınla baş etmek daha da zorlaşacaktır açıklaması yaptı.
Sonbahar ve kış koronavirüs için fırsat ayları olacak. Mevsimsel grip vakalarını buna eklerseniz işin ciddiyeti ortaya çıkar. Grip virüsü de tıpkı koronavirüs gibi solunum yoluyla bulaşmaktadır. Şayet koronavirüs bir de grip üzerinden yayılırsa salgınla baş etmek daha da zorlaşır. Aynı tedbirlerle ikisinden de korunabilirsiniz.
Bu videoda grip aşısının öneminden, Covid-19'la grip hastalığının ilişkisinden veya bu süreçte yapmamız gerekenlerden bahsetmeyeceğiz. Bu zaten konunun uzmanları ve yetkililer tarafından çokça dile getirilen, tartışmaya mahal vermeyecek bir gerçek. Biz bugün sizlere önceki hafta yayınladığımız margarin paylaşımıyla gribal enfeksiyonlar ve hatta grip aşısı arasındaki akıl almaz bir bağlantıdan bahsedeceğiz. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Evet, miligram cinsinden kızartma yağlarına katılmış bir maddeyle ilgili yapılan araştırmada gribal enfeksiyonlar ve hatta grip aşısı üzerinde inanılmaz bağlantılar tespit edildi. Şimdi sizi hiç bekletmeden konuya geçelim. Geçtiğimiz yılın Şubat ayında henüz küresel salgının esamesi okunmuyorken Michigan Üniversitesi'nden bir grup doktora öğrencisi bir araştırma gerçekleştiriyor. Bir gıda katkı maddesi olan TBHQ yani tersinir bütil hidrokinon isimli bileşenin bağışıklık sistemi üzerindeki etkilerini araştıran bilim insanları çok çarpıcı sonuçlara ulaşıyor. Makale İngiltere başta olmak üzere birçok ülkede ulusal basınlar üzerinden yayınlanıyor. Türkiye'de de bu araştırmadan Nisan 2019'da The Independent Türkiye web sitesinde bahsediliyor. Haber aynı zamanda birçok bilimsel yayın organına da konu oluyor fakat Türkiye'de çok fazla konuşulmuyor. Geçtiğimiz yıldan bu yana yaşadığımız bu süreçse bu konunun önemini hele ki grip mevsimine girdiğimiz bu dönemde kat be kat arttırıyor. Bu çalışmanın detaylarına gelirsek, bahsettiğimiz madde TBHQ kısaltmalı tersiyer bütil hidrokinon. Bu bileşen önceki hafta yayınladığımız kızartma amaçlı margarinde açıkça beyan ediliyordu. Bu margarin yerel birçok restoranın ve kafeteryanın alışveriş yaptığı gross marketlerde yer alan bir ürün. Yani bu kızartma yağı ile yapılan yiyecekler herhangi bir restoranda ya da kafeteryada karşınıza çıkıyor olabilir. Dahası buna benzer içerikli kızartma yağları Türkiye'nin en yaygın fast food zincirlerinden birinde de kullanılıyor. Dahası buna benzer içerikli kızartma yağları Türkiye'nin en yaygın fast food zincirlerinde de kullanılıyor. Bu yağlardaki tek bir katkı maddesinin bile sağlığımıza ne denli etki edebileceğini işte bu bilimsel araştırma çerçevesinde ortaya koyuyoruz. Şimdi gelelim sadede. Bahsettiğimiz bu madde vurguladığımız gibi Türkiye'de kullanımına izin verilen ve etiketlerde yer alan TBHQ kısaltmalı tersiyer bütil hidrokinon. Bu madde Japonya'da ve bazı Avrupa ülkelerinde yasaklı bir katkı maddesi. E319 koduyla katkı maddesi olarak mevzuatımızda yer alan bu bileşen Türk Gıda Kodeksine göre limitler çerçevesinde kullanımına izin verilen bir antioksidan. Yüksek sıcaklığa dayanıklı olan TBHQ bitkisel yağlar için kullanılan en etkili antioksidanlardan biri olarak kabul ediliyor. Yapılan bu araştırmada TBHQ'nun gribal enfeksiyonlarla ilişkisi incelenmiş ve bağışıklık sistemimizin savaşçıları diyebileceğimiz T hücrelerimize yaptıkları baskılama araştırılmış. Michigan Üniversitesi'nde bir grup doktor öğrencisi tarafından yapılan bu araştırma bu katkı maddesinin insanlarda gribal enfeksiyonları arttırabileceğini, evet yanlış duymadınız, arttırabileceğini tespit etmiş. Araştırmadan çıkan sonuçlar bununla da sınırlı değil. Bu araştırmayı yapan doktor öğrencilerinden Michigan Üniversitesi'nden Robert Freeborn, bu maddenin ve bu maddenin bulunduğu yağlarla pişirilen gıdaların sadece gribal enfeksiyonların şiddetini arttırdığını söylemekle kalmıyor, bilimsel araştırmasını daha da ileri götürüp bu bileşenin grip aşısının etkisini azalttığını dile getiriyor. Robert Freeborn konuyla ilgili çalışmalarımız TBHQ verilen bir kobay farenin nezle enfeksiyonuna zayıflamış bir bağışıklık tepkisi verdiğini gösterdi. Kobay faremizde TBHQ enfeksiyonla mücadeleye yardımcı ve savaşçı T hücrelerinin fonksiyonlarını baskıladı. Sonuçta bunu takip eden grip enfeksiyonu sırasında da ciddi semptomlara yol açtı ifadelerini kullanıyor. Freeborn aynı çalışma kapsamında T hücrelerinin çeşitli hastalıklara karşı bağışıklıkta yer aldığını, bu nedenle TBHQ'nun diğer bulaşıcı hastalıklarda da rol oynayabileceğini belirtiyor. Burası çok önemli. Az önce belirttiğim gibi bu araştırma Nisan 2019'da, yani tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından bir yıl önce yapılıyor. Yani hem enfeksiyonu arttıran hem de aşının etkisini azaltan tam bir bağışıklık sistemi düşmanı petrol bazlı bir kimyasaldan bahsediyoruz. Tam bugünlerde başta gribal enfeksiyonları olmak üzere ve tabii ki bu yılın başından bu yana milyonları etkileyen koronavirüs salgınına karşı vücudumuzun bağışıklığını düşürebileceği konusunu hatırlatmak gerekiyor. Herhangi bir enfeksiyon hastalığına karşı ve özellikle koronavirüs konusunda aylardır uzmanların bağışıklığı güçlü tutma adına yaptığı uyarılar, dengeli ve sağlıklı beslenmenin önemini anlatan duyurular kapsamında bu bilgi düşünüldüğünde Yediklerinizin hangi yağlarla pişirildiğine daha da fazla dikkat etmeniz gerektiğini fark ediyoruz. Bunun yanı sıra çok basit bir etiket bilgisinin biraz araştırıldığında ne gibi büyük bir farkındalığa yol açabileceğini de görmüş oluyoruz. Tüm bunların yanında bu bilimsel çalışmada özellikle aşı aktivitesi konusunda uyarılar gerçekten çok dikkat çekici. Başta grip aşısı olmak üzere bağışıklığımızı güçlendirici her türlü enfeksiyona karşı aktivite bozucu bir katkı maddesiyle her an karşılaşabileceğimiz gerçeği karşımıza çok net olarak duruyor. Robert Freeborn bu konuda petrolden üretilen ve aynı zamanda cila olarak kullanılan TBHQ maddesinin virüsle nasıl savaşacağı konusunda aşı hafızasını da bozabileceği yönünde çok net açıklamalar yapıyor. Dondurma, mikrodalgada patlamış mısır, yemeklik yağlar, kızartma yağları, cips ve tavuk parçalarında bulunabilen bu katkı maddesinden uzak durmanın en iyi yolunun ise az yağlı beslenme ve işlenmiş endüstriyel ürünleri yani abur cuburları ve fast foodları bırakmak olduğunun altını çiziyor. Karşımızda sağlığımızı alenen tehdit eden katkı maddeleri var ve maalesef mevzuat bunlara şimdilik izin veriyor. Mevzuatın iznini sağlık beyanı gibi algılayarak bunların üretiminin insan sağlığına hiçbir zararı olmadığı savunanlara ise bir grup genç doktor öğrencisi yaptıkları bilimsel araştırmayla cevap veriyor. Daha da ilginç bir detaysa bu bilimsel araştırmayı haberlerine taşıyan Eureka Alert sitesinde bu bilimsel araştırmanın gripin dünya çapında neden yok edilemediğini açıklama noktasına yardımcı olabileceği kanısına varılıyor. İşte dolaylı ve dolaysız olarak söylediklerimiz bilimsel makaleler, araştırmalar ve haberlerle böyle açık ve net olarak ortaya konuyor. Tabii ki uluslararası yayınlarda. Buradan çıkarılacak çok dersler olabilir. Yediğiniz bir kızartmada kullanılan yağda bulunan miligram oranındaki bir katkı maddesi her kış bir türlü kurtulamadığınız gribal enfeksiyonun açıklaması olabilir. Belki de böyle olsun istiyorlardır. Ne dersiniz? Verdiğimiz bilgileri faydalı bulduysanız ve videomuzu beğendiyseniz lütfen tanıdıklarınızla paylaşmayı, beğen butonuna basmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum.